Aslında önceliğimiz ilk üçten ziyade o grup, grupta birinci olmayı hedefliyoruz. İlk hedefimiz o grubu en, en üst seviyede bitirmek. İlk pencerede talihsiz bir mağlubiyet almıştık ee, ve o aldığımız mağlubiyetten hatalarımızdan ders aldık ve ikinci maça bunu daha az yansıttık. Şimdi önümüzde iki tane önemli Yunanistan maçı var. Ee, bu bir yandan avantaj bizim için çünkü aynı takımla oynamak, yani iki maçı aynı takımla oynamak bir yandan avantaj. Yani ilk maçta yaptığın hataları veya yaptığın iyi şeyleri ikinci maça yansıtmak daha kolay olabilir. O pencere, diğer pencereyi beklemene gerek olmayacak. İnşallah genç bir kadroyuz. İnşallah o maçı da deplasmanda kazanarak orada yaptığımız iyi şeyleri buradaki seyircilerimizle beraber sahaya yansıtıp buradaki maçı da kazanıp önümüzdeki diğer pencereye odaklanmayı düşünüyoruz. İnşallah da güzel bir e, iki maç olur bizim için.
Yani buraya gelirken tabii ki farklı duygularla geliyoruz. Daha konsantre, daha e, canla başla geliyoruz. Çünkü ülke forması sonuçta ülkemiz adına oynuyoruz. E, dediğin gibi ilk ikide, ilk üçte yer alınca üst gruba çıkabiliyoruz. Tabii ama ilk ikide yer almak, hatta birinci sıradan çıkmak çok daha önemli. E, inşallah ilk iki sırada olup üst gruba çıkacağız.
Ee, yani konsantrasyon olarak sonuçta bu milli takım ve herkesin en iyi şekilde hazır olup elinden geleni yapacağı bir ortam. E, grupta ilk üçe girmek kadar hani e, hangi sıradan girdiğimiz, kaç galibiyetle girdiğimiz de çok önemli. Üst tarafa taşınacağı için galibiyetler. O yüzden bu iki maç, iki Yunanistan maçı da çok kritik. E, tabii ki kolay olmayacak, Yunanistan iyi bir takım. E, iki maçı da kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Ee, daha herhangi bir şey, ilk bugün toplanıyoruz. Herhangi bir hazırlık yapabilme olasılığımız olmadı. Tabii ki sonuçta hani ülkeler olarak da çekişmeli bir iki ülke olduğumuz için Yunanistan'a karşı her zaman Yunanistan veyahut da hani Sırbistan belki olabilir. O tarz ülkelerle oynadığımız maçlara daha e, konsantre olarak çıkıyoruz. Zor bir iki maç oynayacağız hem orada hem burada. Tabii ki seyircimiz önünde daha iyi oynuyoruz. Daha iyi bir basketbol, daha özgüvenli oynuyoruz. E, inşallah ikide iki yaparız.
Ya sonuçta e, Büyük Britanya başka bir takım, Yunanistan başka bir takım. Tabii ki de daha farklı hazırlığı olacaktır. Hem mental olarak hem fiziksel olarak hem e, saha içindeki hazırlığı olarak e, daha farklı hazırlık muhakkak olacaktır. E, ama günün sonunda zaten hazırlanmak için çok öyle büyük bir vakit, aylar, haftalar yok. Birkaç gün idman vaktimiz var ve sonra maçı oynayacağız. Bu kısa sürede en iyi hazırlığı yapmaya çalışacağız Yunanistan'a karşı.
Ya aslında yine bildiğiniz üzere bu EuroLeague haftasıyla yine aynı maçlar çakışıyor. Biraz daha yani takım olarak hemen hemen aynıyız. Yine yeni katılan, e, ligde iyi performans gösteren, burayı hak eden yeni arkadaşlarımız var. E, onların desteği de bizim e, maça odaklanmamıza, maça karşı mücadelemize onların desteği çok önemli bizim için. E, biraz da birbirimize alışan bir takımız. İlk pencereye göre yine e, kısa bir süre içinde tekrardan birleştik ve bakalım işte inşallah Güzel güzel iki maç izleriz ve oynarız, kazanırız.
Ya milli takıma çağrılmayı şöyle bekliyordum derken ben milli takımla ilgili e, çok öyle bir beklentim yoktu ama Orhun abiyle konuştuğumuzda Orhun abi hani seni çağırmak istiyorum, hani bu takıma faydalı olacağını düşünüyorum, bu takımda olmanı istiyorum dediğinde ben de tamam abi dedim, hani sen istiyorsan gelirim. Öyle konuştuk ve ben de buraya geldim. Zaten iyi bir sezon geçiriyordum. İnşallah burada da tecrübemle, oynadığım oyunla en iyi katkıyı vermeye çalışacağım.
Ya aslında yani şu an öyle bir şey söyleyemem çünkü o maçtan önce de böyle bir smaç vurabilir misin deseler yani kesinlikle hayır derdim. Yani çünkü o an atmosferin nasıl olduğu, atmosferin size yardım ettiği anlar oluyor bazen. Benim de öyle bir anda herhalde oradaki seyircilerin, tribünün desteğiyle beraber öyle bir şey gerçekleşti. Yani inşallah burada da öyle güzel bir jeneriklik bir hareket olur ama önceliğimiz her zaman kazanıp öyle bir hareket yapmak benim için daha özel olacağını düşünüyorum.
Ee, burada daha çok tabii ki oyun benim üzerimden dönüyor. Yaratıcı oyuncu olarak bizim takımımızda Efes'te de düzen daha çok e, diğer oyuncularımızın üzerinden dönüyor. Tam farklı şey olduğu için çok tane bu konu hakkında benim konuşacak bir şeyim kalmadı yani mental olarak da. Ee, tabii ki burada daha iyi oynamak istiyorum. Tekrardan hani herkese göstermek istiyorum neden bir iyi oyuncu olduğumda.
Yani biz e, oralarda e, yıllar boyunca mücadele eden bir takımız. Yani yine aynen o orası bizim yine hedefimiz, oralarda olmak. İşte en iyi bir şekilde, avantajlı bir şekilde e, orada yer almak istiyoruz. İşte bu maçlarda o yüzden önemli bizim için. Tabii birkaç bazı oyuncularımız gelemiyor. N B A'de olanlar, bazı yurt dışı, e, yurt dışında olan diğer takımdaki oyuncularımız gelemiyor. Ama işte buradaki bütün arkadaşlarımızla, staffımızla, e, herkesin desteğiyle en iyi şekilde Dünya Kupası'na gitmeyi hedefliyoruz.
Tabii ki her zaman en büyük hedefimiz bizim Dünya Kupası'nda olmak değil, daha üst sıralara çıkabilmek. Bunu bir önce gittiğimiz turnuvada e, çok ufak mağlubi yani sayıyla kaybettiğimiz Amerika maçını belki bizi psikolojik olarak çok büyük yaraladı. Ertesi gün toparlayamadık, bunu hep söylemiştik. Çok daha farklı bir yerde olabilirdik. Ee, onu yaşamadan belki de daha iyi yerlere gideceğiz önümüzdeki Dünya Şampiyonası'nda.
Vallahi takım olarak e, yani bence olmamak için hiçbir neden yok. Çok iyi bir takıma sahibiz, çok iyi bir kadroya sahibiz. iki bin yirmi üç Dünya Kupası'nda olmamak için herhangi bir neden yok.
Ya ben benim üzerimden <laughs> artık mesaj vermek istemiyorum. İnsanlar istediğini söyleyip düşünebilirler. Ama tabii ki Yunanistan maçı çok önemli bir maç ülkemiz açısından ve bu, bu dönem böyle zorlu bir dönemlerden geçtiğimiz bir dönemde Ee, burada hep beraber bütün burayı çok güzel bir şeye çevirelim. Ee, saha tribünleri dolduralım, kırmızı beyazla bürüyelim. Ee, çok güzel bir Yunanistan maçı izlettirelim inşallah onlara.
Yani şöyle söyleyeyim, ya beni çoğu zaman e, hep desteklediler. Yani iyi anlamda hiçbir zaman e, ban- bana olan güvenlerini e, şey yapmadılar. Yani hep güven gösterdiler daha çok bana. E, bundan dolayı hepsine çok teşekkür ederim. İnşallah o güvenlerin karşılığını veriyorumdur sahada. Vermeye de devam edeceğim bundan sonra. Çok teşekkür ederim onlara.